Günümüzde İslam ülkelerinin ve tüm dünya Müslümanlarının içinde bulunduğu durum, Hazreti Mehdi'nin yerine getireceği vazifelerin Bediüzzaman'ın döneminde gerçekleştirilmemiş olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Süfyaniyet ve Deccaliyet'in etkisi Müslüman ülkeler üzerinde tüm gücüyle hissedilmektedir. Dünyanın çeşitli ülkelerinde din hürriyeti gereği gibi yaşanamamaktadır. Bediüzzaman hayattaykense Müslümanların maruz kaldıkları zorluk, sıkıntı ve eziyetler bu derece şiddetli değildi. Bu da Hazreti Mehdi gibi Süfyan ve Deccal'in faaliyetlerinin de o dönemde henüz gerçekleşmemiş olduğunu göstermektedir. Deccal ve Süfyan'la mücadele ortamı oluşmadan Hazreti Mehdi'nin vazifesini yerine getirmesinden bahsetmekse söz konusu olamaz. Bunun yanı sıra günümüzde tüm İslam alemi ve Müslümanlar kendi içlerinde paramparçadır. Bediüzzaman yaşadığı dönemde dünya Müslümanları üzerinde birleştirici bir rol oynamamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ise Hazreti Mehdi'nin tüm Müslümanları birleştirme vasfını taşıyacağı bildirilmektedir. Bediüzzaman da Hazreti Mehdi'nin bu özelliğini şöyle bildirmektedir. O zat, bütün iman edenlerin manevi yardımlarıyla ve İslam birliğinin yardımlaşmasıyla ve bütün alimlerin ve velilerin ve bilhassa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen her asırda kuvvetli ve çok sayıda bulunan milyonlar fedakar seyitlerin katılımlarıyla o büyük görevi yapmaya çalışır.
Bediüzzaman bu sözünde Hazreti Mehdi'nin üçüncü görevini açıklamıştır. Buna göre Hazreti Mehdi, Kur'an ahlakının göz ardı edildiği bir dönemde insanların yeniden din ahlakına yönelmesine vesile olacak ve İslam birliğini kuracaktır. Tüm Müslümanlar birleşerek ittifak halinde Hazreti Mehdi'nin bu görevdeki yardımcıları olacaktır. Bütün Müslümanların dahil olacağı böyle geniş çapta bir ittifak ve destek Bediüzzaman'ın döneminde gerçekleşmiş değildir. Bediüzzaman'ın da müjdelediği gibi bu geniş kitlenin manevi yardımları ancak ahir zamanda Hazreti Mehdi ile birlikte oluşacak ve İslam ahlakının tüm dünyaya hakim kılınmasında büyük rol oynayacaktır.